Her zaman sessiz kalman gereken dört an vardır. Birincisi, öfkeliyken. Öfkeyle söylenen sözler ok gibidir, geri alamazsın. Marcus Aurelius şöyle dedi: öfkenin sonuçları, öfkeye sebep olan şeylerden çok daha zararlıdır. Önce sakinleş, sonra konuş. İkincisi, yeterince bilmediğinde. Sessizlik, cehaletin itibarını zedelemesini engeller. Sessiz kalmak ve aptal sanılmak, konuşup bu şüpheyi ortadan kaldırmaktan iyidir. Üçüncüsü, başkaları şikayet ederken negatifliğe katkıda bulunma. Seneca şöyle öğretti: öfkeye karşı en büyük çare beklemektir. Bırak onların sözleri geçip gitsin, senin sessizliğin gücündür. Dördüncüsü, dedikodu başladığında dedikoduya katılmak yalnızca karakterini düşürür. Epiktetos şöyle dedi: ya sessiz kal ya da sözlerin sessizlikten daha